Bu kapak fotoğrafının güzelliği de böyle. Bu kadar hızlı başlayacağımızı tahmin etmemiştim. Oğlum seçilmiş kişi. Niye kovalanıyorsun sen? Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte Alan Becker'ın Animation, Animation, Animation demeye çok alışmışız. Animator versus. Animation altıya tepki veriyoruz. O kadar uzun zaman oldu ki, o kadar hani böyle bir şeyi alacağımızı bile beklemiyordum. Hani hep Minecraft'la ilgili şeyler yaptığı için bunun devamı geleceği hiç aklıma gelmemişti. Başlık aranıyor ve gördüğünüz gibi bizim çöp adamlarımız nedense hapiste gibiler. Bu sanırım hala şeyde devam eden bir şey. Çöp adamların dünyasında devam eden bir olay. Neler olacağını görmek için sabırsızlanıyorum. Bu arada arkadaşlar bir şeyler fark ettim. Çöp adamlarımız böyle parazitleniyor, böyle glitch dedikleri olay var ya, böyle parazitleniyorlar falan, onu fark ettim kapak fotoğrafında ve şu arkadaş kim acaba? Arkada da seçilmiş kişi var gibi, neler olacağını çok merak ediyorum. Bu ilk gösterimler sırasında bile reklamlar çıkıyor ya, gerçekten YouTube'a çok sinirleniyorum. Bundan seneler önce hangi videoya bassam direkt açılıyordu ya, bu kadar reklam yoktu. Gerçekten YouTube zamanla diğer her şey gibi sadece reklama dönüşmüş ya. Ama çok heyecanlıyım arkadaşlar. Ya kaç zamandır sürekli shortslara tepki veriyorduk. Abi shorts otuz saniye bir şey, ben ona neyine yorum yapayım ki yani, hemen bitiyor ama bunun ne kadar olduğunu bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. Bir an önce başlar inşallah. İlk gösteriminde sıkıcı yanı bu arkadaşlar. Başladığı saati beklemeniz yetmiyormuş gibi bir de iki dakikada gösterimin başlamasını bekliyorsunuz. O yüzden biraz sinir bozucu bir olay maalesef. Son beş saniye. Çok heyecanlıyım. O tanıtım videosunu gördüğümden beri. Ne oluyor? O hızlı başlıyoruz. Bunlar ne? Oğlum seçilmiş kişi. Niye kovalanıyorsun sen? Animasyon muhteşem. Bu kadar hızlı başlayacağımızı tahmin etmemiştim. Direkt tanıtımda gördüğümüz sahnelerden başlıyoruz. Bu ne, gelecekle ilgili bir şey mi bu? Hani aradan birkaç sene geçti, bu hala suç mu işliyor? Ne oluyor? Çok merak ettim. Abi şu animasyonun güzelliğine bak ya. Hmm. O adamın üstüne kaya düşecekti. Bunu onun parçaladı. O zaman kötü değil bu. Niye kovalanıyor o zaman? Dünya da çok güzel. Bunlar kim? Bunlar böyle ilk yapılmış çöp adamlara benziyorlar nedense.
Ha, ateş ettikleri şey parazit yapıyor neye çarparsa sanırım. Bu kovalamaca kesin Alan'ın e, bilgisayarına kadar gider var ya. Ya da vurulacak mı acaba? Göz lazerlerini kullanması harika ya. Onları kaybetmeye çalışıyor sanırım ama. Bu bayağı uzun bir kovalamacı. Çok çok güzel ya. Ve bu aynı dünyaya benziyor. Aynı dünya. İnşallah Alan'ın bilgisayarına gitmeye çalışmazsın. Ee, seçilmiş e, ikinci geri dönüşün neler yaptığını hatırlıyor. Ama umarım oraya gidip onları da oraya götürmezsin. Önce onları kaybetmen lazım. Bu sanırım ha etrafı ateşle görünmeyecek hale getiriyor. Dikkat et. Vuruldu lan. Oo. Bayağı can çektirici gözüküyor. Şu animasyonun güzelliğine bak ya. Arkadaşlar sürekli biliyor, e, söylüyorum biliyorum ama neden aranıyor? Çok merak ediyorum. Daha önce yaptıkları suçlardan dolayı mı? Bu arada şu gözlüklü ahbap da kapak fotoğrafındaki çöp adama benziyor. Oha, bu yeni bir güç. Diğerlerini eledi ama o hala gelmeye devam ediyor. Ne oldu? Güçten mi düştü diyecektim de. Bu ne, sürekli yeni güçler görüyoruz. Aman Allah'ım. Biraz haddinizden büyük işlerle uğraşmış olabilirsiniz çöp adamlar. Evet, izini kaybettirdi, şimdi bilgisayara geri dönecek. Ama dönebilecek mi? Evet, tanıtımda gördüğümüz sahne burasıymış. Alan da öyle bilgisayarına bakıyor. Çok toplu bir masaüstün var, helal olsun. Yeni bir çöp adam mı çizeceksin? Yok, eski ekip burada. Eskilere göndermeleri çok seviyorum. <laughs> Bunlar ilk çıktığında ne kadar heyecanlandığımızı hatırlıyor musunuz? YouTube'da bu kadar kaliteli içerikler yoktu.
Alan sanki yeni bir şey çizecekmiş gibi hissediyorum ama. <laughs> Dur, onu kim yaptı? Ha. Evet, eskiden hep mouse'la savaşıyorlardı. Aa, bu gördüğümüz sahne de oymuş. Abi çok güzel ya. Bayağı bildiğin çok eskilerden çok eskilerden göndermeler alıyoruz. Çok güzel. Bakalım bu sefer kim kazanacak? Alan biraz paslanmış olabilir. Aa, fake attı orada, teslim oluyormuş gibi yaptı. Oo, helal olsun. Bunlar eskisi kadar tehlikeli değil ama yine bir <laughs> blok. Abi çok iyi. <laughs> Bu ucuz bir hareketti Alan. Bayağı ucuzdu ve evet. Bir misafir geldi. Ona gidip karşılayın. Yardım istiyor ondan. Abi bunların bir şeyleri anlatma şekline bayılıyorum. İkinci gelişin örümceği nasıl anlattığını hatırlıyor musunuz? Güçlerini mi kullan diyor. Ama onun öyle çalıştığını sanmıyorum. Yapabilecek misin? Arkadaşları tehlikedeyken öyle bir şey yapmıştı. Lan niye onu sürükleyip götürüyorsun? Allah'tan bu portal da hemen kapanmıyor. <laughs> Alan bir dahaki gelişinde seni yok edebilir seçilmiş kişi. Hala onu arıyorlar. Abi ama o öyle işlemiyor ve arkadaşlar yine suya düşüyor tabii ki. Bunlar herhalde buranın polis, şerif gibi bir şeyleri oluyor.
Bayağı uzun ilerliyor şu ana kadar. Bakalım daha ne kadar ilerleyecek. Ama sanırım karakterlerimiz hapse girecek. Bunlar çok ilginç animasyonlar. Bak biri pixel art, diğeri böyle sürekli parazitleniyor. Biri modern, diğeri de en eskilerden. Güçlerini kullan diyor. Hayır, ne yaptın? Abi güçlerini öyle kullanamıyor. Kullanabilseydi kaç bölüm önce kullanırdı. Selam. Sanırım peşlerinde olduğu kişi seçilmiş kişi. Turuncuyu rahat bırakıyorlar sanki. Teşekkür ederim. En azından onu kurtardın. Abi bu efektler çok güzel. Ama kaçabilecek misiniz? Sen zaten vurulmuşsun. Eyvah. Vurdular onu. Olamaz. Onu siliyor mu o yaptıkları şey? Hadi bir şeyler yapacak mısın artık? Oo! Oo! <laughs> Helal olsun. Güçleri olmasa da harika bir animatör o. Siz yine çok geride kaldınız. Şuradaki evden bir şeyler yapabilecek misiniz acaba? Ha yok, direkt yanlarına gidiyorsun. Abi bu inanılmaz bir şey ya. Yalnız bu ne demek oluyor? Büyük ihtimalle i-, ikinci geri dönüşün tekrardan güçlerini görebiliriz. Bu bölümde değilse de başka bir bölümde. Abi harika kaçıyorsun. Oo, köpek balığı. Evet, ben de korkardım senin yerinde olsam. Hmm. Ucuz arda arda vuruş kullanıyor. Burada biraz anime olmuş ama. Bu adamlar da güçlü, hafife alınacak kişiler değiller.
Evet, savaş hala devam ediyor. Ne çiziyorsun? Abi sen muhteşemsin ya. Bu üç boyutlu animasyonlar o kadar güzel ki. Hmm, eski çağlardaki avlanma sahnesine benzedi o. Hadi, hadi bir şeyler yap artık. O çıkardığı sesten ne öyle ya? <laughs> Hmm. Oo, sinirlendi. Bunların ne tür çöp adamlar olduğunu anlayamadım. Ne oldu? Ha, onlara dur dedi galiba. Olamaz. Ne istiyorsunuz ondan? Lütfen zarar vermeyin. İyi miyiz? Hiç iyi değiliz. Aa, onda da mı aynısından var? Bu programda kullanılan, e, simgelerden var. Evet evet, a- programdaki şeyler var ama nasıl oldu? Bu kim ya? <laughs> Animasyonda kullanılan şeyleri görmemiz gerçekten çok güzel. Böylece animasyonların nasıl yapıldığına dair de birazcık, e, şey almış oluyoruz. Ders almış oluyoruz. Şu kolundaki şeyi çıkarsan mı artık? Kolundaki şeyi çıkarsan belki biraz rahat edersin. Yani diğerleri güçlü olmadığı için bu ikisi ne kadar dayanır bilmiyorum ama zaten seçilmiş kişi şu an parazitlenmekten hiç yardım edemiyor. Hayır. Zarar verip durma. <laughs> Abi sen ciddi misin? Hmm. Mide bulanması.
Animasyonda kullanılan programları kullanıyor. Oho, hadi gidelim. Sakın durdurma efekti koyma. Başını okşuyor bir de ya. Oh. Ha iyi. Allah'tan düşündüğüm şeyi yapmadılar. Bir an şey diyecektim. Acaba onları yeniden oynatacak, birbirlerine vuracaklar falan diyecektim. Bunlar geride kaldı. Oo, burası büyük bir alan. Sırf özel güçleri var diye mi onları hapsediyorsunuz yani? Amacınız ne? Alan artık çizemeyecek arkadaşlar. Onu daha büyük bir kafese koyuyorlar galiba, daha tehlikeli olduğu için. Aynen. Onu normal parmaklıkların ardına koydular. Bunu özel bir yere koyuyorlar. Ama karakterlerimizin yakalanması hiç hoş olmadı. Böyle mi bitecek? Bunlar kötü adamlar mı, iyi adamlar mı? Onu merak ediyorum ama büyük ihtimalle kötü adamlardır. Çünkü ben bizim karakterlerimizi asla satmam. Nereye gidiyoruz? Burası neresi? Bu kim? Sen kimsin? Arkadaşlar yoksa bu kırmızı mı? Oo. Evet, bekliyorum. Arkadaşlar acaba bu şey olabilir mi? Kırmızıdan tam olarak kurtulamadık. Kırmızının adı neydi? The Dark Lord. Acaba tost oldu ama ölmedi de geri mi döndü? Siz ne düşünüyorsunuz? Arkadaşlar muhteşem bir animasyondu. Zamanda yetiştiğimiz için çok mutluyum. Toplamda on beş on altı dakikalık bir videoymuş herhalde. Yani, e, şey, seçilmiş kişi Alan'ın bilgisayarına geri döndü. Zaten o araziyi gördüğümüz zaman bence hepimiz bunu tahmin etmişizdir. Sonra şey oldu. İkinci geri dönüşün neler yaptığını falan hatırladı Dark Lord'a karşı seçilmiş kişi. Alan'ın bilgisayarına geri döndü. Alan'ın bilgisayarını yaktı. Turuncunun işte o kullandığı güçleri kullanmasını istedi falan ama hepimizin bildiği üzere turuncu arkadaşları ciddi zarar görürse çok nadir kullanıyor bu güçleri. Yani seçilmiş kişi gibi güçleri yok. Ama ben en sondaki kişinin The Dark Lord olduğuna çok eminim. Çünkü vücudu kızarmış gri, hani Sanki böyle bayağı zarar görmüş, böyle küllerine kadar zarar görmüş de geri gelmiş gibi. Muhteşem bir animasyondu. Ben çok beğendim. Vaktinde izlediğimize de çok sevindim. O zaman şimdilik diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.